Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video çekeceğiz. Bu videoda arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Deprem şeyi arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Anadolu Sigorta. Reklam yapıyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Dışarıda yağmur var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar babaannem geliyor. Neyse. Arkadaşlar. Şeyde başlamak isterdim yazda ama şu an dışarıda çok büyük fırtına var arkadaşlar. Ağacımız böyle. Yılbaşı ağacı. Evet. Arkadaşlar bir şarkı yapacağım. Hmm, çamura yapışmış. Gel buraya bana sordu. Çamur neymiş arkadaş? bir, iki, üç, altı, beş. Ne yapayım ben seni ben şimdi? Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.